Sayın Kudret Özersay hattımızda. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza. İyi pazarlar.
Sevgili Sami merhaba. Sana da iyi pazarlar. Herkese selamlar buradan.
Teşekkür ediyoruz. Gündem tabii ki görevden alma operasyonu ve bunu konuşuyoruz. Siz birkaç ay öncesine kadar hükümet ortağıydınız Ulusal Birlik Partisi ile ve yanılmıyorsam UBP-HP döneminde görevden alma hiç olmadı. Yanılıyor muyum? Olmadı.
Görevden alma oldu. Görev değişikliği.
Ha evet.
<laughs> Yani özel uçak kriziyle bağlantılı biliyorsun bizim ve kamuoyunun rahatsızlığından hareketle bizim de koyduğumuz baskıyla bir kabine değişikliği olmuştu.
Ünal Üstel'le şey alındıydı son dönemde.
Ama orada da salgınla mücadele bağlamında bir zafiyet yaratan bir siyasi sorumsuzluk söz konusu olduğu için aslında bir görev değişikliği olmuştu.
Evet.
Şimdi ise görev değişikliğinin kendisi, yani Sayın Sağlık Bakanı'nın böyle bir dönem içerisinde bu şekilde görevden alınması aslında salgınla mücadele bağlamında bir zafiyet yaratacak niteliktedir. Ve genel anlamda zaten hükümete herhangi bir güven olduğunu düşünmüyorum kamuoyunda. Kuruluşu itibariyle doğuşunda, doğduğu noktada bir meşruiyet sorunu vardır hükümetin. Yani eğreti bir hükümet olarak kurulduğunu hepimiz biliyoruz. Halkın Partisi'nden milletvekillerinin ayartılıp istifa ettirilmesiyle dışarıdan alınan destekle yarı buçuk yamalı bir bohça olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir güven sorunu en baştan itibaren zaten vardı hükümetin ama parlamenter bir sistemdir. Evet, mecliste bir güven oyu alabilmiştir azınlık hükümeti olmasına rağmen ve kurulmuştur. Buraya kadar tamam. Ama geçen süre zarfında yaptıkları ve yapamadıkları bağlamında kamuoyunda genel bir güvensizlik yarattıklarını gördük. En önemli sebeplerinden bir tanesi de bize göre Halkın Partisi olarak şudur. Salgınla mücadeleyi birinci gündem maddesi yapamamıştır bu hükümet. Önceliği salgına karşı mücadele olmamıştır zaten. Gözümüzün içine baka baka önceliğinin Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı olduğunu, UBP'nin başkanının kimin olacağı olduğunu, UBP'nin genel sekreterinin kimin olacağı olduğunu, esas önceliklerinin meclis başkanının kimin olacağı olduğunu, kimin bakan olacağı olduğunu, erken seçim ve benzeri tartışmalar olduğunu, hükümet içerisindeki atamaların çok daha öncelikli olduğunu gördük kamuoyu. Dolayısıyla vatandaş olarak herkes baktığında ya bu hükümetin, bu başbakanın ve bakanlar kurulunun esas gündem maddesi ve önceliği salgına karşı mücadeledir diyemedi kimse. Bunu bize hissettiremediler. Oysa bir önceki hükümet döneminde hatamıza, hatalarımıza ve eksiklerimize rağmen Sen de bunu biliyorsun, bizi de eleştirdiğiniz şeyler oldu görevdeyken. Ama hatamıza ve eksiklerimize rağmen gerçekten her gün Bakanlar Kurulu toplantısı yapıp sadece salgına karşı mücadeleyle ilgili gece gündüz bir çaba ortaya koyduk. Bilmediğimiz, dünyanın bilmediği ve bocaladığı bir dönemde en azından vatandaş şunu hissedebiliyordu. Yani birinci gündem maddesi önceliği salgına karşı mücadeledir hissi bence kamuoyunun alınan kararlara sahip çıkmasında en önemli faktördü o dönemde. Şimdi bu dönemde insanlar baktığı zaman hükümetin derdinin esas önceliğinin salgına karşı mücadele olmadığını zaten görüyor. Ve şimdi de dün itibariyle alınan karar, yani görevden alma kararı, evet Sayın Ali Pilli eksikleri olan, hataları olan bir bakandı, doğrudur herkes gibi. Ama o Bakanlar Kurulu içerisinde eğer bir kamuoyu desteği kime var diye sorarsanız herhalde bir Sağlık Bakanı'na vardı kamuoyu desteği genel anlamda. Eleştirilirdi ama gerçek olan bir şey vardı. Dışarıdan görüntü Sağlık Bakanı'nın en azından bir şeyleri yapmaya çalıştığı, hükümetin de buna karşı direndiği, ayak sürüdüğü yönündeydi. Şimdi geldiğimiz noktada birazcık güven kırıntısı varsaydı o da Sağlık Bakanı'na, onu da görevden alarak tamamen sıfırlamış oldu Sayın Ersan Saner. Ve önemli olan şey şu, bunun gerekçesinin salgınla veya sağlıkla ilgili olduğunu kimse düşünmüyor. Yani eksiği var mıydı? Vardı. İşte hemşirelerle sorunu vardı. Görev almayla ilgili, daha önce istihdamla ilgili, görevlendirmeyle ilgili, aşıyla ilgili hep bu sorunlar vardı sevgili Sami. Ama bakıyoruz başbakan ne diyor? Yoruldu. Yorulduğunu gördüm de onun için aldı. Peki sağlık çalışanlar, ki bunu en yakından bilenlerden bir tanesi sensin. Bu insanlar aylardır gece gündüz, saatlerce her gün çalışıyorlar. Yoruldu sağlık çalışanları, onlar da bıraksınlar görevi, alınsınlar görevden. Yani bu hangi akla hizmetle toplumun aklıyla alay mı ediyorlar yani? İkna edici bir gerekçeye dayalı olmayan, muhtemelen başka bazı pazarlıklar ve başka bazı hesaplar nedeniyle alınmış olan bir karar var ortada.
Ne var, ne olabilir Sayın Özersay bunlar?
Çok çeşitli sebepleri olabilir ama ben buna bir soruyla cevap vermek isterim. Herkes kendisi düşünsün. Eğer meclis başkanlığına yönelik hükümetin ilk attığı adım meclis başkanlığını seçtirebilmiş olsaydı bu kabine değişikliği olacak mıydı? Soru budur. Meclis başkanlığı konusunda istediği seçimi yaptırabilmiş ve ilk attığı adımda başarılı olabilmiş olsaydı Sayın Ersan Saner, bugün bu Bakanlar Kurulu değişikliği olacak mıydı? Cevabına göre herkes cevabı bence bulur. Çok nettir yani bu.
Yani parti içi hesaplar mıdır bir numara?
Ama daha önemli bir şey var. O da şudur. Sağlık olmadığı kesin. Sağlık olmuş olsaydı, örneğin yorgunluk olmuş olsaydı sevgili Sami, <laughs> Sayın Pilli bizim hükümette olduğumuz dönemde hatırlarsan kalp spazmı gibi bir şey geçirdiydi. Yani yorgunluksa yorgunluk ya da mesela sağlıkla bağlantılı şeyler olacak olsaydı çok daha büyük tartışmaları daha önce yaşadık.
Evet.
Kaldı ki kendisi Sayın Başbakan da bir iki hafta önce öve öve yere göğe sığdıramadıydı Sayın Pilli'yi.
En iyi dünyanın iyisiydi.
Dolayısıyla dolayısıyla biz şu açıdan bakıyoruz. Normal şartlarda bir başbakan kabinesini değiştirebilir, yetkisi vardır, kendi takdiridir. Burada hiçbir şey yok. Ama normal şartlarda değiliz kardeşim. Olağan dışı bir dönemden geçiyoruz. Uzun süreli kesintiye uğramaması gereken salgınla mücadele süreci var önümüzde. Olağan dışı bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir dönemde örneğin sağlık çalışanlarının da ya da kurulan ekibin de demoralize olacağı, moralinin bozulacağı, kesintiye uğrayacağı, sekteye uğrayacağı bu mücadelenin bir durum yaratma lüksü yoktur başbakanın. Bu ortamda böyle bir şey yaratılmış oldu. Zaten kamuoyunu yaptıkları açıklamalarla sağlıklı ve anlaşılır şekilde bilgilendiremiyorlardı. İnsanlar anlamıyor. Ben de anlamıyorum sevgili Sami. Dinliyorum, anlamıyorum söylediklerini. Aldıkları kararları dahi anlatamıyorlar.
Valla biz gazeteciler olarak gerçekten çok zor çekiyoruz.
Ama bunu anlatamayan,
Hatta geçenlerde ben birkaç daha söyledim.
tabii size de soruyor insanlar. Ne karar aldılar?
Daha önce Özersay vardı, çıkardı, anlatırdı, anlardık.
Vallahi anlamadım diyorsunuz.
Yani bunu da söyledim bu ekranda. Çünkü doğruya doğru.
Evet. Ama yani bir krizi yönetirken insanların sizi anlaması bir kere çok önemli bir şeydir. Kriz yönetiminde çok gerekli olan bir şeydir. Defalarca Sayın Ersan Saner'e söyledik. Siz bunu yapamıyor olabilirsiniz. Normaldir. Herkes olağan bir şeydir. Ama yapabilecek birisini görevlendirin ya da yazılı yapın açıklamaları. Yok illaki belki de o platformu kullanmak istedikleri için bunu bir avantaj olarak gördüler nedense. Ama yapamıyorsanız yapamıyorsunuz be kardeşim, anlamıyor insanlar sizi. İnsanlar da anlamadıklarında anlamadıkları kurallara nasıl uyacaklar ki? Bir keşmekeş yarattılar orada bir. İkincisi, dışarıdan baktığında kimse bu hükümetin, bu Bakanlar Kurulu'nun ve bu başbakanın birinci önceliği toplum sağlığını korumak ve bizi bu salgına karşı korumaktır algısını yaratamadılar. Bu hissiyatı bize vermediler. Çünkü başka şeyler onların öncelikleri oldu.
Genel sekreterlikleri oldu, meclis başkanlığı oldu, kimin bakan olacağı oldu. Zaten bir savrulma yaşandı hükümet kurulurken. İlgili ilgisiz herkes her bakanlığı oldu. Bir acayip durum çıktı ortaya. Haberi olmadan koalisyon ortaklarının bir bakanlar kurulu çıktı ortaya. Yani hangi garipliği alt alta koyup sıralayayım bilemiyorum ama sonuç itibariyle salgına karşı mücadelede bir kriz yönetimi bağlamında yapılmaması gereken ne varsa vallahi da bu hükümet yaptı, yani olacak şey değil. Dün itibariyle alınan bu kararda biraz böyle değerlendiriyoruz biz Halkin Partisi olarak. Yani sağlıkla ilgili şimdi ihtiyaç bu muydu? Yoksa sen kararlar alınırken geç alınmasının sebebi Sağlık Bakanlığı mıydı? Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu her defasında zamanında ve gerekli kararı bu Bakanlar Kurulu'na önerdi mi kardeşim, önermedi mi? Önerdi. Geç alınmasının sebebi kim kardeşim? Sen, Bakanlar Kurulu olarak sen. Sağlık Üst Kurulu değil ki. Peki bu kararların içerisine zaman zaman su basan, bunları sulandıran, gevşeten kim? Gene sen. Peki bunun faturasını niçin tek bir bakana ödettiriyorsun ki? Eğer salgında bir başarısızlık varsa salgına karşı mücadelede bunun yegane sorumlusu Sağlık Bakanlığı'ymış gibi davranmak sorumsuzluk örneğidir. Başka da bir şey söylememe gerek yoktur sanırsam.
Sayın Özersay, tabii bu son söylediğinizle ilgili kendi hükümet döneminizde de örneğin karantinasız gelişlerle ilgili bakanlığın ve komitenin aldığı karara rağmen dönemin Başbakanı Sayın Ersin Tatar'ın, hatırlayın, bir pazar günüydü yanılmıyorsam, onları askıya aldığı ve karantinasız girişleri açtığı dönemde hükümette bu konu tartışıldı mı?
Sevgili Sami, az önce en başta bu programın başında da söyledik. Biz Halkin Partisi olarak o dönemde salgınla ilgili zafiyet söz konusu olduğunda bakanın görevden alınması, sorumlu bakanın görevden alınmasını sağlayabildik koyduğumuz ağırlıkla. Koyduğumuz baskıyla Türkiye'den gelişleri zamanında kapatma kararını aldırtabildik. Koyduğumuz baskıyla ve ısrarla Halkin Partisi olarak yurt dışından çarterlerle gelişleri çok hızlı bir biçimde durdurabildik. Karantinasız gelişle ilgili kararın alındığı tarihte rakamlara da bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vaka sayısı ve bulaştırma riski ile sonradan ortaya çıkan vaka sayıları değişikliğinde yine kavgasını Halkin Partisi olarak verdik. Hatta ben rahatsızlığımı kamuoyunda açıkladım. Bir süre sonra da bunun önünü alan kararı aldırtabildik. Yazın içerisinde 3 ay boyunca Sıfır vakaya da çekebildik ki iç piyasa ciddi anlamda rahatlamıştı. Ardından 3 günlük karantinasız girişle ilgili olarak birinci haftanın sonunda Sağlık Üst Kurulu'yla ben bizzat Başbakan Yardımcısı olarak toplantı yapıp bunu durdurmamız gerektiğini söyledim. Jale Hanım'la istişare ederek ki bu konulardan anlayan bir milletvekilimdi. Sağlık Üst Kurulu hemfikir oldu. Ondan sonra hükümete bunu kabul ettirmek mümkün olmadı ama gelinen noktada bilim gene doğruyu gecikmeyi de olsa yaptırabiliyordu. Ve Halkin Partisi olarak o sürecin içerisinde ben bir koalisyon ortaklığında yalnız başınıza karar alamazsınız ama biz o dönemde bir koalisyon ortağı olarak iyiye doğru, bilimsel olana doğru, toplum menfaati çerçevesinde kararların alınmasında ısrarcı olurken bugün bu koalisyonda, bakın Ali Pilli'nin bugünkü açıklamalarına, diğer koalisyon ortakları mesela Sayın Erhan Arıklı kötüye doğru, bilimsel olanın tersine doğru daha da fazla karar alınmasın, tedbir alınmasın, zaten bu hastalık gerçek mi değil mi gibi bilim dışı tartışmalara neden olan bir koalisyon ortağı var şu anda. Dolayısıyla ben vicdanım o anlamda rahattır. Geriye doğru baktığımda şunu söyleyebilirim. Eksiğimiz de oldu, hatamız da oldu ama genel anlamda o dönem içerisinde bu kararların alınmasına Halkin Partisi olarak ağırlığımızı koymamış olsaydık toplum sağlığı gerçekten ciddi anlamda tehlikeye girerdi. Geriye doğru baktığımda bunları yapabildiğimizi düşünürüm. Tabii ki takdir vatandaşındır ama bu geldiğimiz noktayla o günü, yani krizin ilk dönemini mukayese edip kim ne kadar doğru yaptı, ne kadar sahip çıktı bu mücadeleye herkes kendi değerlendirmesini yapabilir. Sayın Ali Pilli'nin mecliste defalarca açıklaması vardır. Hükümette kararlar o dönemde alınırken o kararların alınabilmesi için Sayın Pilli'nin kendi partisinden, kendi bakanları ve kendi başbakanı kendisine sahip çıkmazken o kararlar alınabilsin ve zamanında alınabilsin diye Halkin Partisi Sayın Pilli'nin getirdiği önerilere ve üst kurulun getirdiği önerilere o dönemde sahip çıkmıştır. O dönemde Bakanlar Kurulu'na destek vermiştir. Onun için o kararlar aslında alınabilmiştir. <clears throat> Bunu da özellikle söylemek isterim.
Evet. Son olarak şunu sorayım. Bir aşı meselesi az önce Erhan Arıklı'ya sordum ve detaylarını kendine göre bize anlattı. Bir devletin dışında bir iş adamları grubuyla aşı getirme çalışmaları ve Doğu Perinçek'in de kendisine ulaştığını söyledi. Bu konunun hükümette Ali Pilli'nin görevden alınmasına etki ettiğini düşünüyor musunuz? Ve bu böyle bir girişim sağlık, halk sağlığı açısından da tanınmamış bir durumda olan KKTC'nin pozisyonu bakımından da mümkün müydü? Çünkü Sayın Erhan Arıklı kendisi yayında kara borsada da bu ilaçlar, bu aşılar bulunabiliyor bilgisini edindik dedi.
Kara borsacı bir devlet pozisyonuna düşmez miydik siz Dışişleri Bakanlığı'nda yaptınız?
<laughs> Vallahi aşıyla ilgili o dönem o konuşulanlar kesin olarak iddia edemem, ispat edemem ama bizde söylediğiniz yönde bir şüphe oluştu. Yani bu kadar ciddi anlamda rakamlar içerebilecek olan bir ilaçla ilgili, bir aşıyla ilgili ki dünyada ilaç firmalarının nasıl paralarla oynadıklarını hepimiz biliyoruz. Ellerinde ilaç çantalarıyla doktorların yanına girip çeşitli ilaçları doktorların yazması, reçetelere yazması yönünde lobi yapan çok büyük, ciddi anlamda paraların döndüğü bir alan olduğunu hepimiz biliyoruz. Böyle bir konuyla ilgili devletler üzerinden söz konusu olmadığında bu aşının gelmesi ve bir piyasa üzerinden almaya kalktığınızda hele böyle kaotik bir ortamda bu aşının gerçekten o aşı olup olmadığı, yani insanların sağlığına zarar verecek başka bir şeyi size satıyor olup olmadıklarını nasıl denetleyecektiniz ki? Neyin güvencesi olacaktı? Dolayısıyla kara borsa denilen ve aslında ne olduğu da belli olmayan şeylerin satın alınmasına varabileceğini her karar vericinin, yöneticinin bilebilmesi gerekir. Onun için o dönemde Sağlık Bakanı'nın bunun devletler üzerinden olması gerektiğinde ısrarcı olması. Yani Sayın Pilli'nin ya Türkiye üzerinden ya da Avrupa Birliği ve Kıbrıs Rum tarafı üzerinden olması, bunun dışındaki bir şeyi kabul etmem demesi, en azından basına yansıyan buydu. Doğru olan bir duruştu. Bunun haricinde bir şekilde aşıyı getirmeye çalışmak, toplum sağlığını tehlikeye atmak anlamı içerdiği gibi bizde şu şüpheyi de uyandırdı. Birileri bu işten bir para mı götürecek acaba şüphesini tabii ki uyandırdı. Bu şüphe orada bakidir. Ben Sayın Erhan Arıklı'nın yaptığı açıklamalardan tatmin olmuş değilim yani, onu söyleyeyim.
Evet. Yani dolayısıyla bu işte sanki başka hesaplar, kitaplar ve büyük paralar dönüyor gibi bir algı akla geliyor haliyle. Ben de şu soruyu sordum Erhan Arıklı'ya. Bilmiyorum izlediniz mi? O da evet bu haklı bir...
Yoldaydım, şimdi kenara çektim. Evet.
Şeyi sordum. Dedim ki yani eğer getirebiliyorsa Doğu Perinçek neden Türkiye'ye getirmiyor ki bu aşıları? Türkiye şu anda aşı ihtiyacı olan büyük bir ülke. Haklı bir sorudur dedi. Bunu Doğu Perinçek'e sor dedi. <laughs> Topu o tarafa attı ama neyse. Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Yol kenarında beklettik sizi.
Yok.
Kısa tutmak şartıyla.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Var mı bir mesajınız? Yarın meclis toplanabilir mi? Çünkü Fikri Ataoğlu yarın meclis toplanır mı? Emin değilim dedi bu UBP'nin içindeki tantanalardan sonra.
Evet.
Ne öngörüyorsunuz ve buradan da partinizden ayrılıp bu koalisyon hükümetine destek veren 3 vekile bir mesajınız olur mu?
Onlara daha kaç defa mesaj verecek sevgili? <laughs> Vereceğimiz mesajı verdik. Onun değerlendirmesini toplum yapacaktır diye düşünüyorum. Siyasi tarihimize, geçmişimize baktığımız zaman özellikle siyasi tarihimize kara bir leke olarak geçen bir ÖRP örneği vardır. Maalesef vardır. Bu da öyle bir örnek olmuştur. Siyasi hayatları ve gelecekleri açısından, toplum içerisindeki saygınlıkları açısından değerlendirmeyi ben halka bırakırım. Onlar yaşayarak bunu görecekler diye düşünüyorum ama burada önemli olan şey şu: meclisin toplanması bağlamında çok yaşamsal bir şey değil. Yani meclis toplanır, toplanmaz, gecikmeli toplanır, bir gün sonra toplanır ama şu önemlidir. Yani sebebi ne olursa olsun Ulusal Birlik Partisi'nin kendi içinde üyelerinin de kendi içlerine sindiremedikleri bir kurultay meselesi var. Yapılmış ama sonucuna riayet edilmemiş, saygı gösterilmemiş bir kurultay, yarı buçuk kalmış bir kurultay. Ardından yapılmış gibi olan bir başka kurultay var. Ve bu bir rahatsızlık, bir hazımsızlık olarak devam ediyor. Kim aksini söylerse söylesin, evet usullere, prosedüre uygun hale sokulmuş bir şeyler var ama o rahatsızlık içeriden içeriye devam ediyor. Onun için bu alınan karardan sonra Sayın Pilli ile zaten kurultay nedeniyle rahatsızlığı devam eden milletvekilleri birlikte hareket etmeye karar verirlerse ben bunu bilemem. Bunun başka sonuçları olur mu bilemem. Ama eğer bu Ulusal Birlik Partisi içerisinde daha erken bir zamanda bir kurultayın toplanmasını tetiklerse ve gerçek anlamda seçimli bir kurultay sürecini de getirirse Kıbrıs Türk Demokrasisi açısından herhalde daha sağlıklı olur. Her durumda bugünkü duruma göre daha sağlıklı olur ama o benim meselem değil, Ulusal Birlik Partisi'nin iç meselesidir.
Evet, yoldan çıkan UBP <laughs> konvoyu belki yola gelir. Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi pazarlar, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Katıldığınız için teşekkürler.